Sodom ve Gomorra, İncil Hesabı. Ana İncil Pasajı.
Yaratılış 18-19. Baglım.
Sodom ve Gomorra, Ürdün Ovası'nda bulunan, aşırı kötülükleri ve günahlarıyla tanınan iki şehirdi. Onun yok oluşunun öyküsü, Tanrı'nın İbrahim'e yaptığı ziyarette başlar. Üç meleğin ziyareti. İbrahim'e söz. Tanrı, Mamre'nin meşe korularının yakınında İbrahim'e üç ziyaretçi şeklinde görünür. İbrahim'in karısı Sara'nın İshak adında bir oğul doğuracağına ilişkin vaadi doğruluyorlar. Yaratılış 18, 1-15.
İmha duyurusu.
Ziyaretçiler daha sonra Sodom ve Gomorra'ya giderler ve Tanrı İbrahim'e, büyük kötülükleri nedeniyle bu şehirleri yok etme niyetinde olduğunu açıklar. Yaratılış 18, 16, 21.
İbrahim'in şefaati.
İbrahim şehirler için aracılık ederek Tanrı'nın kötülerle birlikte doğruları da yok edip etmeyeceğini sordu. Şehirlerde 50 salih kişi varsa, Tanrı'dan bu şehirleri bağışlamasını ister. Tanrı kabul eder ve İbrahim şefaat etmeye devam ederek sayıyı 10 doğru kişiye indirir. Tanrı, eğer 10 doğru kişi bulursa şehirleri bağışlayacağını vaat eder. Yaratılış 18, 22, 33. Sodom ve Gomorra'nın yok edilmesi.
Meleklerin Sodom'a ziyareti.
Öğleden sonra Sodom'a iki melek gelir ve İbrahim'in yeğeni Lut tarafından karşılanır. Lut, sokaklarda güvenliklerinden endişe ederek meleklerin evinde kalmaları konusunda ısrar ediyor. Yaratılış 19, 1, 3.
Tecavüz girişimi.
Sodom'un adamları Lut'un evini kuşatır ve ondan ziyaretçilere kötü davranabilmeleri için teslim etmesini talep ederler. Lut, ziyaretçilerin yerine bakire kızlarını teklif eder. Ancak Sodom'un adamları teklifi reddeder ve eve girmeye çalışır. Yaratılış 19, 4, 9. Körlük ve uyarı. Melekler, eve girmeye çalışan adamları kör ederler ve Lut'a ailesini toplayıp şehri terk etmesini söylerler. Zira şehir yıkılacaktır. Yaratılış 19, 10, 13.
Lukas.
Lut, karısı ve iki kızı Sodom'dan kaçar. Melekler bize arkamıza bakmamamızı söylüyor. Yolda Lut'un karısı geriye bakar ve bir tuz sütununa dönüşür. Yaratılış 19, 14, 26.
Şehirlerin yıkımı.
Tanrı, Sodom ve Gomorra'ya kükürt ve ateş yağdırarak şehirleri ve orada yaşayanları, ülkedeki bitki örtüsüyle birlikte yok eder. Yaratılış 19, 27, 29. Sonuçlar ve dersler. Moabilerin ve Ammonitlerin kökeni. Yıkımın ardından Lut ve kızları bir mağaraya sığınır. Aileyi devam ettirecek erkek olmayacağından korkan kızlar, Lut'u sarhoş ederler ve onunla ilişkiye girerler. Bunun sonucunda Moablıların ve Ammonluların ataları olan Moab ve Benvammi doğar. Yaratılış 19, 30, 38.
Manevi dersler.
Allah'ın adaleti. Sodom ve Gomorra'nın yok edilmesi, kötülüğe ve aşırı günaha karşı ilahi adaletin bir hatırlatıcısıdır. Şefaat ve merhamet. İbrahim'in şefaati, duanın gücünü ve doğrulara olan sevgisinden dolayı şehirleri bağışlamaya hazır olan Tanrı'nın merhametini gösterir. İtaat ve sonuçları. Lut'un karısının bir tuz sütununa dönüşmesi, ilahi talimatlara itaatin önemini ve itaatsizliğin sonuçlarını vurguluyor. Tanrısal yaşam.
Hikaye, Sodom ve Gomorra'daki yolsuzluk ve ahlaksızlığın aksine, doğru ve tanrısal yaşamı teşvik ediyor. Sodom ve Gomorra'nın öyküsü, kutsal kitaptaki en dramatik anlatımlardan biridir ve Tanrı'nın kutsallığını, günahın ağırlığını, adalet ve merhametin önemini gösterir. Sodom ve Gomorra hakkında sonuç. Sodom ve Gomorra'nın hikayesi, İncil'de anlatıldığı şekliyle, derin teolojik ve ahlaki dersler taşıyan güçlü bir anlatıdır. Aşırı kötülükleri ve ahlaksızlıklarıyla tanınan bu iki şehir, tanrısal gazabın hedefi oldu ve bunların kükürt ve ateşle tamamen yok olmasıyla sonuçlandı. İncil'deki bu olay birkaç temel prensibi göstermektedir. İlahi adalet. Sodom ve Gomorra'nın yok edilmesi Tanrı'nın adaletinin altını çiziyor. Sonuçları olmayan aşırı günahlara ve kötülüğe tahammül etmez. Bu olay, Tanrı'nın merhametli olmasına rağmen aynı zamanda adil olduğunu ve yaygın kötülüğü görmezden gelmediğini hatırlatmak için hizmet eder. Şefaatin gücü. İbrahim'in şefaati başkaları için dua etmenin önemini ve şefaatin gücünü vurgular. İbrahim şehirlerin insanlarına şefkat ve ilgi gösterdi ve Tanrı ile yaptığı konuşma, Tanrı'nın doğruların yakarışlarını duymaya ve dikkate almaya istekli olduğunu ortaya koyuyor. İtaat ve sonuçları. Lut'un karısının bir tuz sütununa dönüşmesi, ilahi talimatlara itaatin önemi konusunda bir uyarıdır. İtaatsizliğin ve inançsızlığın ciddi sonuçları vardır.
İlahi merhamet.
Yargının ortasında bile Tanrı'nın Lut'u ve ailesini kurtarmaktaki merhametini görüyoruz. Tanrı, doğruları önemsediğini ve kendisine dönenleri kurtarmaya istekli olduğunu göstererek, onları kurtarmak için melekler gönderdi.
Kutsallığa çağrı.
Anlatı, Sodom ve Gomorra'nın yozlaşması ve ahlaksızlığının aksine, doğruluk ve kutsallık dolu bir yaşamı teşvik ediyor. Hikaye, Tanrı'nın standartlarına göre yaşamaya ve ahlaksızlığın yollarından kaçınmaya yönelik bir çağrıdır.
Günahın sonuçları.
Hikaye, günahın sadece bireyler için değil tüm toplum için ciddi sonuçlarını vurguluyor. Şehirlerin yok edilmesi, günahın nasıl tam bir yıkıma yol açabileceğinin açık bir örneğidir.
Son yansıma.
Sodom ve Gomorra'nın hikayesi manevi ve ahlaki dersler açısından zengindir. Bizi günahın ciddiyetini, şefaatin önemini, itaat ihtiyacını ve ilahi adaletin gerçekliğini düşünmeye davet ediyor. Aynı zamanda bize Tanrı'nın merhametini ve doğruları kurtarma arzusunu hatırlatır. Bu, çağlar boyunca yankılanmaya devam eden, Tanrı'nın önünde tanrısal ve doğru bir yaşam sürmek isteyen herkese hem bir uyarı hem de umut sunan bir anlatıdır.